Alanya Gaziantep maçıyla başlayalım.
Ee, biraz daha iki buçuk üst tarafına yakınım. Ee, çeşitlendirmek isteyenler bence Alanya'yı da tercih edebilir. Fenerbahçe son iki resmi maçını da gol atmadan kaybediyor. Dolayısıyla e, bir de ek olarak Başakşehir'in oynadığı son dört resmi maçın üçünde karşılıklı gol olmuş.
Hı hı.
E, hem Fenerbahçe'nin hem Başakşehir'in maç sonucunu kestiremiyorum ama iki takımın da gol atacağını düşünüyorum.
Valla ben de bunu bir adım daha öne taşıyıp bu oranı biraz daha nasıl yükseltirim diye düşündüm. Ben maçın iki buçuk gol üstü olacağını ve iki tarafında gol atacağını. Onun oranı fena değil.
Taraftar desteğiyle birlikte maç sonucu bir e, biraz daha garanti bir tercih gibi ama bu da yine K G varla, karşılıklı gol varla birlikte kombinlenebilir diye düşünüyorum.
Alternatif olarak ilk yarıda dört buçuk korner üstü. Yani hmm. gol olmayan senaryoda bol bol korner olur diyorum.
Ve Trabzonspor'un da e, bir e, gol bulacağını e, düşünüyorum. E, Galatasaray'ın da e, savunmasındaki o zaafı da göz önüne alarak karşılıklı gol var diye e, bu maçı değerlendiriyorum. İstanbul'da ben dördüncü koşu e, Magic Selectra'nın, Akın Sözen İdaresi Magic Selectra'nın ilk koşusundaki birinciliği sonrasında üçüncü birincilik için e, piste çıkacağını düşünüyorum. Enteresan bir koşu var. Adana'da beşinci koşu. İlk kez piste çıkacak olan e, Taylar'ın koşusunda üç numaralı Hood River, dört numaralı Silent Boy ve iki numaralı Dragon Kingdom rakiplerine oranla bir adım önde olan isimler.
E, yedinci koşuda e, buradaki düşüncem aslında MyStar.
Az önce Ersin'in vurguladığı MyStar Adana'da yedinci koşu dört numara MyStar bence çok rahat kazanacak yarın. Ben diyorum ki bu karşılaşmada iki tarafta gol atar. Villarreal zaten atıp yiyen bir takım. Real Betis ayak uydurabilir mi diye düşünüyorum. Onlar da Barcelona maçında beğenimi kazandılar geçen hafta benim.
Hamaset son koşusunda öyle bir yarış kazandı ki yarışın her yerinde rakiplerine hakim, istediği yerde jokeyinin teşviklerine cevap veren, istediği yerde yürüyen ve hani bizim yine atçılık tabiriyle bir gıdıkladığında iki boy fark yapan, üç boy fark yapan bir Hamaseti izledik. Ben açıkçası Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü Kupası koşusunda Hamaset'in kazanaraktan son koşusundaki gibi kupaya ulaşacağını düşünüyorum.
Benim de bir tane maçım var. Leipzig-Frankfurt hmm. mücadelesi. Yani ben böyle rahat rahat maç seyretmek istiyorum. Hem bir taraftan keyifli olsun hem gollü olsun diyorsanız da ben bu karşılaşmanın iki buçuk gol üstü biteceğini, hatta üç buçuk üstü bile zorlayabileceğini düşünüyorum.
Lille ile ilgili e, hem gol atan hem gol yiyen bir takım. Dolayısıyla e, Lille'in olduğu maçlarda genelde K G var, oynanabilir. Fakat Marsilya'nın iç sahasında olduğu için e, karşılıklı gol olmasını beklemekle birlikte iki üç gol e, gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Parma Verona, yani benim bu hafta bütün maçlar içinde böyle hangi maçı bayıla bayıla hem seyreder hem de inanırsın dediğim maçım bu. İki buçuk gol üstü fena değil.
Bunu listeye alalım o zaman.
Verona, ya Verona, Parma'yı zaten çok seviyorum.
Ben de alayım listeme.
Çok genç bir takım. yirmi bir yirmi iki yaş ortalamasıyla oynuyorlar. Çok enerjikler. Ve kafamdaki oyun oynanırsa ilk yarıdan daha iki sıfır olur bu maç. Sonra Verona'nın mecbur atması lazım falan derken dörde beşe gidebilir bu karşılaşma. Inter bence ligin en kuvvetli takımı. Yani geniş kadrosuyla iki tane on bir çıkıyor, beş tane yedek çıkıyor. İki tane birbirine denk on bir çıkıp yedek çıkıyor. Ben diyorum ki burada artık ağır abi benim der Inter. Gelir Roma'da. Lazio zaten iyi gitti. İşte Avrupa'da iyi gitti vesaire. Yani Lazio'nun oyuncu grubunun bu şeyi kaldıramayacağını düşünüyorum. Inter'in daha fazla opsiyonu olması nedeniyle oranı da yüksek.